Biz Anadolu'yuz pankartı iki yüz çocuğumuz ilk defa böyle bir heyecanı yaşıyor. Erzurum ve Van illerimizden geldiler. İçişleri Bakanlığı'nın projesi kapsamında İstanbul ve Çanakkale'de tarihi ve kültürel yerleri geziyorlar. İlk atak Fenerbahçe'den. Gufran araya girme çabasında. Hava topu mücadelesi Fernandao ceza alanı içi. İlk saniyeler gol pozisyonu Giuliano. Giuliano direkten döndü. Giuliano. Yine İsmail geldi. Pasolu kale alanına ve gol! Top ağlara gidiyor Fenerbahçe. bir sıfır öne geçiyor Fernandao. Fernandao'nun koşu yoluna. Ceza alanı içinde sıyrıldı. Tehlike var. Yerde kaldı. Gözler hakemde. Oyun sürüyor. Büyük hata bu arada. Jahovic sıyrılma çabasında. Ceza alanı oyuna girer girmez gol şansı ve top ağlarda. Top ağlarda Andre Poko. bir bir. Orta geliyor. Ceza alanına. Karambol anı. Şut dışarıya. Neustadter çok net bir pozisyon çaprazda avut attı. Poko sokuldu içeriye doğru. Poko ceza alanı içinde. Poko ortaya. Gol pozisyonu son anda. Kaleye yönelen top ve müdahale geldi. Bir orta şansı da arıyor Dirar. O fırsatı buldu. Soldado gol! Roberto Soldado! Evet, Soldado'dan önce bir müdahale var sevgili seyirciler. Soldado seviniyor ama ters bir kafa vuruşu var ilk anda. Ve doksan dakika bitiyor. Fenerbahçe seviniyor. Fenerbahçe iki, Göztepe bir maçın sonucu.